Sana darılmalar yaşıyorum. Eski bir çıkmaz yolun son deminde. Akşam olsa diye arzuluyor ruhum. Günün yalnızlığını karanlıkla paylaşmak için mevsim gri tonlarda. Radyo yine hüzünlü çalıyor. Çayımdan bir yudum alıp dalıyorum. Kayboluyorum birden hapishanemden. Sana koşuyor bedenimden firar edip ruhum. Bitmiyor çilem. Uyanıyorum yine aynı yalnız bedende. Sıraya girmiş mevsimler geçiyor. Aceleleri ne diye soracağım hepsine. Ne çiçekler açarken varsın, ne de yaprakları düşerken bedenlerinden. Binlerce kilometreden bir duvar var aramızda. Özlüyorum, göremiyorum. Özlüyorum, göremiyorum.